Köşeden başlayarak bu motifi devam ettirdiğimiz zaman her seferinde beyazların siyah dairelerden birer tane fazla olduğunu görürüz. Dolayısıyla bu köşeden bu köşeye kadar gittiğimizde eğer ana köşegeni merkez kabul edersek burada x tane, burada da x tane köşegen oluşacaktır. Dolayısıyla simetriyi de hesaba katarsak 2x artı 1 tane köşegendeki birer tane fazlalıklar toplandığında 33 tane oluyormuş. Buradan x'in 16 olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla toplamda beyaz olarak düşünecek olursak 17 tane satır vardır. Şimdi beyazların adedine bakacak olursak 17 çarpı 17 289 tane beyaz daire yapar. Siyahlar bunlardan bir azdır. 16 tane vardır. Her birinde de 16 tane siyah daire. 16 satır çarpı 16 tane siyah daire 256 yapar. Buradan toplamı 545 buluruz. Buna göre doğru cevabımız B seçeneğidir.